İnsanlar sizin ne dediğinizle değil, nasıl yaşadığınızla ilgilenirler.
Bu Stoacı prensip, Antik Yunan'da doğup Roma İmparatorluğu'nda gelişen ve günümüzde bile pek çok insanın yaşamına ışık tutan Stoacılığın özüdür. Stoacılık, sadece bir felsefe değil, adeta bir yaşam biçimi ve akıl doktorluğudur. Günümüzde büyük ilgi görmesinin ve modern yaşamın zorluklarıyla başa çıkmak için pratik bir felsefe olarak kullanılmasının nedeni de budur. Stoacılık, kurucusu Kıbrıslı Zenon'un Atina'da boyalı Revak yani Stoa Poikile'de dersler vermesiyle başladı. Temel olarak üç ana alana ayrılır. Bunlar epistemoloji, dil felsefesi ve bilişsel bilimleri içeren geniş bir alan olan mantık, doğa bilimi ve metafizikle ilgilenen fizik ve hayatı nasıl yaşayacağımızı araştıran bir dal olan etiktir. Stoacılar bu üç alanın birbiriyle ayrılmaz bir bütün oluşturduğunu savunurlar. Tıpkı bir yumurtanın kabuğu, beyazı ve sarısı gibi ya da verimli bir tarlanın çevresindeki duvar, tarlanın kendisi ve tarladaki ürünler gibi. Stoacılığın amacı ne miydi? Mutluluğa ulaşmak. Ama bu mutluluk şimdiki modern anlayışımızdan farklıydı. Stoacılar için mutluluk, erdemli bir yaşam sürmekle, doğaya uygun yaşamakla, yani evrenin rasyonel düzenine uygun olmakla eş anlamlıydı. Onlara göre sağlık, zenginlik, şöhret gibi kayıtsız şeyler denilen unsurlar olan dış koşullar mutluluğumuzu etkilemezdi. İyi ya da kötü değillerdi. Ancak yine de sağlık veya eğitim gibi tercih edilen kayıtsız şeyler de vardı. Çünkü bunlar erdemi uygulamak için planlama değeri taşıyordu. Stoacılığın tarihi üç ana döneme ayrılır. Erken Stoa dönemi kurucu Zenon, Kleantes ve Chrysippus ile öne çıkar. Chrysippus, okulun en etkili teorisyeni ve sistemleştiricisi olarak kabul edilir. Öyle ki, Chrysippus olmasaydı Stoa da olmazdı diye bir söz bile vardı. Orta Stoa, Panetius ve Posidonius gibi isimleri içerir. Geç Stoa, Seneca, Epiktetus ve Marcus Aurelius gibi filozoflarla Roma'da da yeşermiştir. Stoacılık, felsefi kökenlerini büyük ölçüde Sokrates'ten alır. Sokrates gibi erdemin tek iyi olduğunu savunur. Ayrıca bilgelik ve bilgeliğin pratiği konusunda oldukça etkili olan kiniklerden de büyük ölçüde etkilenmiştir.
Stoacılar, dönemlerindeki diğer okullarla, özellikle de akademik septikler ve epikürcülerle yoğun tartışmalar yaşamışlardır. Örneğin, septikler, Stoacıların kavrayıcı izlenimler ile gerçeği ayırt etme yeteneğini sorgulamışlardır. Stoacılar ise bu türden izlenimlerin doğru olduğunu ve doğanın insan zihnini bu şekilde tasarladığını savunmuşlardır. Bu tartışmalar Stoacı felsefenin gelişiminde önemli rol oynamıştır. Stoacılara göre insan ruhu veya zihin bedene nüfuz eden maddesel bir varlıktır ve bilişsel yetiler ruhun yönetici kısmında bulunurlar. Zihnin işleyişini, özellikle de bilgiye ulaşma biçimimizi detaylıca incelemişlerdir. Zihin, izlenimler ve tasdik gibi yetilerden oluşur. İzlenimler, dış dünyadan gelen duyusal verilerle oluşan ve zihine damgalanan şeylerdir. Platon, balmumu mühür diye bir benzetme kullanmıştı. Bu benzetmeye göre insan ruhu bir balmumu bloğu gibiydi ve dış nesneler tıpkı bir mührün balmumunda iz bırakması gibi duyu organları aracılığıyla ruhta izlenimler bırakıyorlardı. Bu izlenimler ruhun fiziksel durumları olarak kabul edilmişlerdi ve dünya hakkında bilgi edinmenin başlangıç noktasıydılar. Stoacı Chrysippus ise Platon'un bahsettiği balmumu mühür benzetmesi yerine ruhun tıpkı hava gibi eş zamanlı olarak birden fazla izlenim alıp tutabileceği fikrini savunmuştur. Tasdik ise bir izlenimin içeriğini onaylama veya reddetme yeteneğidir. Stoacılara göre bir izlenimi tasdik ettiğimizde o şeye dair bir inanç oluştururuz. Tasdiki durdurma yeteneğimiz de yine bu yetiden gelir ve seçici olmamızı sağlar. Stoacı bilgi anlayışında üç temel durum vardır. Bunlardan ilki bilimsel bilgi yani epistemedir. Bu, bilge kişinin sahip olduğu, akıl yoluyla değiştirilemez, sağlam ve kalıcı bir kavrayıştır. Bilimsel bilgiye sahip bir kişi, inancından hiçbir argümanla vazgeçirilemez. Bu sadece öznel bir kesinlik değil, rasyonel dayanakları olan güçlü bir tasdiktir. Çok az kişi bu düzeye ulaşabilir. İkincisi, kavrayıştır. Doğru olan ve yanlış olamayacak nitelikteki kavrayıcı izlenimlere verilen tasdikten ortaya çıkar. Kavrayıcı izlenimler var olandan gelir, var olanla tam olarak uyumlu bir şekilde damgalanır ve var olmayandan gelemez. Bu izlenimler netlik ve detay içerir. Hem bilgeler hem de diğer insanlar kavrayıcı izlenimler yaşayabilir. Bu, bilgiye doğru ilerlemede bir basamaktır.
Üçüncü ve sonuncusu kanıdır. Zayıf ve yanlış tasdiktir. Çoğu insan inançlarını zayıf tasdiklerle oluşturur. Yanlış bir izlenimi tasdik etmek kanıyla sonuçlanır. Stoacı bir öğrencinin epistemolojik ilerlemesinin anahtarı sadece kavrayıcı izlenimleri tasdik etmek ve kavrayıcı olmayan izlenimleri onaylamamaktır. Bu, Marcus Aurelius'un sık sık söylediği izlenimlerini sil söylemiyle de örtüşür. Söylemin amacı izlenimleri yok etmek değil, onların etkisini geçersiz kılmak ve yerine gerçeği daha iyi anlamayı sağlayacak başka izlenimler koymaktır. Bunun için kişi kendi zihinsel durumuna, çevresine ve belirli konulardaki uzmanlık düzeyine dikkat etmelidir. Stoacı metafizik radikal bir materyalizmdir. Sadece cisimlerin var olduğunu savunurlar. Çünkü sadece cisimler etki edebilir veya etkilenebilirler. Onlara göre ruh bile bir cisimdir. Bununla birlikte var olan şeyler sadece cisimler değildirler. Zaman, mekan, boşluk ve söylenebilirler gibi dört tür cisimsiz varlık da mevcuttur. Stoacılar, Tanrı'yı da cisimsel bir varlık olarak görürler. Onlara göre evren rasyonel bir ilke, yani evrensel akıl, Tanrı veya Zeus tarafından düzenlenir ve yönetilir. Bu, her şeyin belirli bir düzen ve takdire bağlı olarak gerçekleştiği anlamına gelir. Gelecek, önceden belirlenmiştir ve dışsal koşulların aynı olması durumunda olayların farklı sonuçlanması mümkün değildir. Evren, ilahi bir plan doğrultusunda işleyen canlı bir varlıktır ve her şey bir kadercilik anlayışıyla belirlenmiştir. Her şeyin maddesel olduğunu ve yalnızca cisimlerin birbirini etkileyebileceğini savundukları için evrendeki her olayın belirli nedenlere bağlı olduğu ve bu nedenlerin zincirleme bir şekilde birbirini takip ettiği evrensel nedensellik ilkesini benimsemişlerdir. Ancak Stoacılar, özgür iradeyi de koruyarak uyumluluk kavramını savunmuşlardır. Dış dünyadan gelen izlenim, yani algıların kendiliğinden oluştuğunu ve istemsiz olduğunu belirtirler. Ancak bu izlenimlerin içeriğine onay verip vermemek veya onayı geri çekmek tamamen bizim elimizdedir. Bu, ahlaki ve bilişsel sorumluluğumuzun temelidir. Kadercilikle özgür irade arasındaki uzlaşmayı açıklamak için kullanılan temel benzetmelerden biri silindir veya koni örneğidir. Bir silindiri hareket ettirmek için ona dışarıdan bir itme kuvveti uygulanması gerekir. Bu dışsal, belirleyici bir nedendir. Silindirin kendi yuvarlanma gücü, yani içsel doğası, itildikten sonra nasıl hareket edeceğini, yuvarlanacağını belirler.
Benzer şekilde dış dünyadan gelen izlenim ve olaylar istemsizdir, dışsal itmedir. Ancak bu izlenimlere nasıl tepki verdiğimiz, onlara onay verip vermediğimiz, kendi içsel, rasyonel doğamızdan kaynaklanır ve bize bağlıdır. Başka bir ünlü benzetme, arabaya bağlı olan köpektir. Köpek, arabanın gittiği yöne doğru koşmayı reddedip sürüklenebilir ya da arabanın hareketine uyum sağlayıp rahatça koşabilir. Her iki durumda da varılacak yer aynıdır. Önemli olan bu duruma nasıl tepki verdiğimizdir. Asi köpek acı çekerken uyumlu olan huzur bulur. Kaderde bile özgürlük vardır. Chrysippus, metafizik zorunlulukla, yani her şeyin zaten belirlenmiş olması ile mantıksal zorunluluk arasında bir ayrım yapar. Bu sayede evrenin deterministik yapısına rağmen bazı şeylerin mümkün olabileceğini savunur. Örneğin, bir mücevherin hiç kırılmayacağı kaderde olsa bile içsel doğası gereği kırılabilir olması mümkündür. Bu, potansiyellerin ve içsel özelliklerin belirlenmiş bir dünyada bile bireyin eylem yetisi için bir alan sağladığını gösterir. Özetle, Stoacılar, dış dünyadaki olayların tam anlamıyla belirlenmiş olduğunu kabul ederler. Ancak insanın bu olaylara karşı kendi içsel tepki, yargı ve onaylarını kontrol etme özgürlüğüne sahip olduğunu savunurlar. Özgürlük, dışsal olayları değiştirememekte değil, onlara karşı takınılan tavırda, içsel tutumda ve rasyonel onayın kullanımında yatar. Bilge kişi, kendi iradesini kozmik akılla uyumlu hale getirerek, belirlenmiş evrende tam anlamıyla özgür ve erdemli bir yaşam sürer. Ayrıca, Stoacılar için şans diye bir şey yoktur. Rastgele olaylar, nedenleri insanlar tarafından bilinmeyen şeylerdirler. Stoacı ahlak, daha önce bahsettiğim gibi erdemli bir yaşamla mutluluğa ulaşmayı hedefler. Dört ana erdem vardır: bilgelik, adalet, cesaret ve ölçülü olmak. Bu erdemler bir bütündür ve biri varsa hepsi olmalıdır. Yani bir kişi hem bilge, hem adil, hem cesur, hem de ölçülü olmak zorundadır. Stoacılar, duyguların akıl dışı ve yıkıcı yargı veya kanaatler olduğunu savunurlar. Yani bir objeye yanlış değer atfetmekten veya yanlış bir tepki vermekten kaynaklanan bilişsel hatalardırlar. Örneğin, kalp hastalığı teşhisi konulan birinin yaşadığı sıkıntı, hastalığı kötü olarak değerlendirme yanılgısından kaynaklanır. Oysa Stoacılar için hastalık sadece tercih edilmeyen bir durumdur, kötü değildir. Bu yüzden Stoacılar duyguları bastırmayı değil, onları rasyonel bir şekilde yeniden çerçevelemeyi ve yargılarımızı düzeltmeyi öğretirler.
Epiktetos, Stoacıların ahlaki ilerleme kavramını açıklamak için bizim elimizde olanlar ve olmayanlar ayrımını yapar. Stoacılığın 21. yüzyılda yeniden popülerleşmesine katkıda bulunan Amerikalı filozof William Braxton Irwin, bu ayrımı bizim kısmen kontrol edebileceğimiz üçüncü bir kategori ekleyerek daha modern bir üçlü ayrıma dönüştürmüştür. Örneğin, bir tenis maçının sonucunu tamamen kontrol edemezsiniz. Ancak elinizden gelenin en iyisini oynamayı kontrol edebilirsiniz. Bu, içselleştirilmiş hedefler belirleyerek, dışsal sonuçlara takılmadan kendi davranışlarımıza odaklanmanın önemini vurgular. Stoacılık, modern terapilere bile etki etmiştir. Özellikle bilişsel davranışçı terapi gibi modern psikolojik yaklaşımların felsefi kökeni olarak kabul edilir. Bilişsel davranışçı terapinin temelinde yatan üç Stoacı prensipten ilki mantıktır. Stoacılar, zihnin izlenimler ve eylemler arasında aracı olarak işlev gördüğüne inanır. Akıllı bir zihin, mantık kullanarak doğru ve hatalı izlenimleri ayırt edebilir. Bilişsel davranışçı terapi de mantıksız veya gerçekçi olmayan inançları tanımlamak ve meydan okumakla ilgilidir. Aaron Beck'in bilişsel çarpıtmalar listesindeki felaketleştirme, ya çok ya da hiç düşünmeme gibi durumlar bu mantık hatalarından kaynaklanır. İkinci prensip kabullenmedir. Çünkü Stoacılar kaderi kabul etmeyi ve dış koşullara aşırı tepki vermemeyi vurgularlar. Bilişsel davranışçı terapide kontrol edemediğimiz koşulları kabul etmekle ilgilidir. Üçüncü ilke kontroldür. Stoacılık, dışsal durumlar üzerinde tam kontrolümüz olmadığını, ancak kendi düşüncelerimiz ve tutumlarımız üzerinde kontrolümüz olduğunu öğretir. Bilişsel davranışçı terapideki enerjimizi gerçekten kontrol edebileceğimiz şeylere odaklamamız gerektiği fikri buradan gelir. Marcus Aurelius'un kişisel notlarından oluşan Meditasyonlar adlı eseri, Stoacıların felsefi günlük tutma ve öz yansıtma pratiğinin ünlü bir örneğidir. Bu tür yazılar, Stoacı öğretileri somutlaştırmaya ve kişinin moral gelişimine katkıda bulunmaya yardımcı olurlar. Günümüzde de bu yöntem, kişisel gelişim ve psikoterapi bağlamında kullanılmaktadır. Yapılan araştırmalar, Stoacı eğitimlerin özellikle kaygı, depresyon ve travma sonrası stres bozukluğu gibi durumlar için etkili olabileceğini göstermiştir. Hatta Stoacı düşünce tıp öğrencileri arasında empati ve dayanıklılık geliştirmek için de uygulanmıştır.
Ancak Stoacılığın modern uygulamalarında dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta var. Çünkü Stoacı felsefeyi popüler kültürde acıya, zevke, kedere veya sevince karşı kayıtsız kalmak, duyguları bastırmak veya ciddi şekilde sabır göstermek olarak anlatıyorlar. Bu, gerçek Stoacı pratiğin yanlış yorumudur. Stoacılık duyguları bastırmak değil, onları rasyonel olarak anlayıp yönetmektir. Gerekli olduğunda yardım aramayı da içeren bir bilgeliktir.